Icardi artı beş milyon e, euro eşittir Paulo Dybala başlığı kocaman duruyor. Direkt başlığı görünce şey sanıyorsunuz önce. Icardi artı beş milyon, Icardi de verip Paulo mu alacaklar? Öyle bir anlam çıkıyor.
Değil mi? Biraz oraya da çekilebilecek bir manşet aslında.
<laughs> Öyle bir anlam çıkıyor. Tam. Şimdi bizdeki haberde, e, sabahtaki haberde aslında birbirlerini tamamlayan haberler. Nedir o? Tamam, Dybala'yı alalım. Önemli bir oyuncu, ihtiyacımız var. Hele e, yeni sezonda sözleşmesi bitecek, free e, bir oyuncu olacak. Mertens'in de gitme ihtimali düşünülürse o bölgede kullanabiliriz. Bu açılardan bakınca mantıklı görünüyor ama rakam bir hayli yüksek.
Dybala bu kontratı e, Türkiye ve Suudi Arabistan, bir de Amerika'yı da koyalım. M L S takımlarını, Major League Soccer takımlarını koyalım. Bu takımların dışında Avrupa'da böyle bir kontratı alabilir mi sence?
Hiç sanmam. Hiç sanmam.
Yani beş yıl önceki Dybala alırdı. Aldı da. Ama şu anki Paulo Dybala özelinde konuşuyorum ben.
Şimdi e, ilk yarı bittiği an itibariyle zaten Dybala'yla Avrupa'da bütün kulüpler görüşmeye başlıyorlar. Öyle bir e, FIFA'nın, U E F A'nın onlara, oyunculara sağladığı bir avantaj var. Bir altı ay.
Serdar Ali Çeliker söyledi, dün gördüm. Fenerbahçe'ye de önerildi diye. Sosyal medyada görmüştüm. Paulo Dybala.
Doğrudur, doğrudur ama sen de biliyorsun ki sezon başında e, Dybala'yı ve e, Lukaku'yu istemiyorum dedi. Direkt, direkt istemiyorum.
Çalıştığı oyuncu. Jose Mourinho.
Mourinho direkt istemiyorum dedi. E, Dybala bence de çok önemli bir oyuncu. Çok ciddi katkılar sağlayabilecek bir oyuncu. E, dün, e, bugün bütün gazetelerde de var zaten. E, İtalyan basından çıkan haberlerde zaten bir e, on maç oynarsa bir, bir limit var. O maçı oynarsa, yedi maç daha oynarsa e, dört beş milyon euro karşılığında sözleşmesi uzuyor diye öyle bir şey gördüm.
yedi maç.
Yani oradaki e, biçilen değerle buradaki biçilen değer arasında dağlar kadar fark var. on milyon euro nereden bakarsan bak bir hayli yüksek bir rakam. Nereden bakarsan bak, yani uçan kaçan oyuncu da olsa e, çok yüksek bir rakam şu anda borç ödemeye çalışan Galatasaray için.
Tabii dövizin de yani Dybala geldikten sonraki durumu da e, bir beklenti içerisine sokuyor insanı.
Ne olacağını bilmiyorum. Ee, doğal olarak Beşik- Galatasaray'ın Dybala dışında ihtiyaçları da var. Stoper ihtiyacı var. Belki bir kanat beki ihtiyacı var. Ee, yani birden fazla transfer yapacak. Orada da biraz elini sıkı tutmalı e, ücret anlamında. Bu durumda yönetim kurulunun bazı üyeleri e, isim vermeden, aslında onların kim olduğunu tahmin etmek zor değil, isim vermeden ya acaba mı, yani çok yüksek değil mi diye bir şerh koymuyorlar da biraz üzerinde düşünsek mi, pazarlık oranını daha da arttırsak mı diyorlar ama
Peki başkan e, yani Dybala transferine muhalefette bulunan ya da temkinli yaklaşan diyelim isimlerin e, görüşüne, yorumuna saygı duyup ya evet haklısınız mı der? Yoksa biz bir hedefe gidiyoruz. Avrupa'da da çok başka hedeflerimiz var. Hocamız da istiyor bu oyuncuyu. Ee, ben gözümü karartıyorum ve alıyorum arkadaşlar mı der?
Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ı şu sıralar tartışabiliriz açıkçası. E, son sözü başkanlar söyler. Aslında Beşiktaş'ın geleneğinde de öyledir de şu sıralar seçim olduğu için öyle dedim, yanlış anlaşılmasın. Ee, elbette ki Dursun Başkan son sözü söyleme noktasında alın arkadaş dedi mi emir demiri keser ediyor.
Ki bunu kendi de ifade etti.
Ama e, Sayın Özbek bu yaklaşık iki sezonluk süreçte gördüğümüz şu, en basiti Osimhen transferi, e, son sözü söylemeden önce e, mutlaka Okan Hoca'nın görüşünü alıyor. Yani yönetili, yönetici arkadaşlarla konuşuyor. E, işte dol, doluyor boşa, boşu doluyor. Yani bir, bir araya getirmeye çalışıyor. Olur mu, olur mu? Tam ucu ucuna gidiyor. Hoca ne diyor noktasında. E, son sözü söylerken hocayla hareket ediyor. Burada da bence Okan Hoca evet istiyorum de, der ise yönetimdeki o bir sürü muhalefete karşın e, Dursun Başkan alalım der.
Peki arkadaşlarımız sormuş, ben de sana sorayım.
Hı hı.
Galatasaray sence Dybala'yı transfer etmeli mi?
Şimdi nereden baktığınıza bağlı.
Ya oyun, e, Dybala performansı, Okan Hoca'nın oynattığı oyun, oynatmak istediği oyun, maliyet, hangi perspektiften bakarsan bak.
Maliyet perspektifi zor bir iş. O çok zor bir iş. E, bu parayla bu oyuncu alınır mı demek e, çok afaki bir şey olur. E, alan var, zamanında alınmış. Belki daha üzerinde farklı getirisi karşılayacak seni. Belki Dybala'yı on milyon euroya aldınız. Dybala ile birlikte bir acayip sponsorluk düzeni ki şu anda o gelecek ve onu karşılayacak. Bunlar, bunlar bilinmezler. İşin maliyet boyutunu bir tarafa bırakmak lazım. Maliyetini isim bu noktaya geldiğine göre ve bir önemli yöneticisi, başkan vekili de evet gündemimizde görüşüyoruz diye bunu söylediğine göre Galatasaray bu parayı verebilecek, bu paraya yakın parayı verebilecek bir bütçeye sahip görünüyor. Bunu yapabilecek.
O gözden çıkarılmış artık.
O yüzden oraya bakmayalım.
Flash Paulo Dybala iddiası. Galatasaray'a giderse dünyaları başlarına yıkılacak. Kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını devam eden Cimbom, İstanbul'da menajeriyle görüştüğü Paulo Dybala için artık gün sayıyor. Arjantin basını, yıldız futbolcuyla ilgili çarpıcı bir iddia ortaya attı. İşte tüm detaylar. Kış transfer dönemi için çalışmalarına hız veren Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. Aslan, Roma forması giyen Arjantinli yıldız Paulo Dybala'yı kadrosuna katmak için çalışmalarını hızlandırdı.
Galatasaray yönetimi, Paulo Dybala'nın menajeri Carlos Novel ile İstanbul'da bir görüşme gerçekleştirdi. Novel, Sarı Kırmızılıların Rams Park'ta Trabzonspor ile oynadığı maçı da izlemişti. İtalyan basını, Ocak ayında Sarı Kırmızılı takıma transfer olması beklenen Paulo Dybala ile yapılacak sözleşmenin detaylarını açıkladı. İtalya basınında yer alan haberde Galatasaray, Arjantinli Yıldız'la iki buçuk yıllık sözleşme imzalayacak. Yarım sezon için beş milyon euro maaş alacak olan Dybala'nın, diğer sezonlar için on milyon euro alacağı öğrenildi. Galatasaray'da yıldız futbolcu için heyecanlı bekleyiş başlarken, Arjantin basınından flash bir iddia ortaya atıldı. Arjantin basınında yer alan haberde Boca Juniors'lı taraftarların, takımlarında görmek istedikleri Paulo Dybala'nın Galatasaray'a transfer olması halinde büyük bir hayal kırıklığı yaşayacağı kaydedildi. Haberde Arjantin ekibinin daha önce de yıldız futbolcuyla ilgilendiği ve ülkesine dönüşünün beklendiği vurgulanırken, Dybala'nın on milyon euroluk teklifin cazibesine kapılarak kariyerini Avrupa'da sürdüreceği belirtildi. Dybala'nın güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olarak gözüküyor. Sarı Kırmızılılara Paul Pogba müjdesi. Transferde hiç engel kalmadı. Doping nedeniyle almış olduğu cezada indirime gidilen ve iki bin yirmi beş yılının Şubat ayının sonunda tekrar sahalara dönecek olan yıldız oyuncu Paul Pogba, yeni bir meydan okuma için Avrupa'nın dev takımları ile görüşmelerde bulunuyordu. Menajeri aracılığı ile Cimbom'la antrenmana çıkmak istediğini belirten yıldız oyuncu ile ilgili flash son dakika gelişmeleri yaşandı. İşte tüm detaylar. on sekiz aylık doping cezasının ardından sahalara dönmesine sadece birkaç ay kalan Paul Pogba'nın yeni takımı çok merak ediliyor. Aslan ile anılan oyuncunun iddiaya göre menajeri sarı kırmızılı takım ile iletişime geçmiş ve Fransız'ın antrenmanlara çıkmak istediğini belirtilmişti. Pogba'nın Manchester City ve Marsilya ile anlaşmaya yakın olduğu haberleri de gündeme gelirken Fransız basını ise Galatasaray için müjdeli haberi duyurdu. Fransız basınında yer alan habere göre Olimpik Marsilya'nın başkanı Pablo Longoria, transfer söylentileri ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Longoria, takımdaki dengeyi değiştirmek istemiyoruz. Transfer dönemi bir fırsatlar meselesidir fakat ekonomi yönetimine de dikkat etmemiz gerekiyor İfadelerini kullandı. Ayrıca daha önce Manchester United'da forma giydiği için Manchester City'ye transfer olmak istemediği ortaya çıkan Paul Pogba'nın böylelikle Guardiola'nın takımına transfer ihtimali de başlamadan bitmiş oldu. İlk öncelikli hedefi tekrar kendini kanıtlamak ve ardından Fransa milli takımında tekrar oynamak olan yıldız futbolcu, bu bağlamda Suudi Arabistan ve M L S'ten gelen teklifleri reddetmişti. Fenerbahçe ile de ismi anılan fakat Jose Mourinho ile aralarının bozuk olduğu bilinen otuz bir yaşındaki yıldız merkez orta saha oyuncusunun Galatasaray forması giyerek Avrupa'nın radarında kalmak istediği öğrenildi. Aslan'a Gürcü forvet. Galatasaray'dan devre arası forvet transferi bombası. Devre arası transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılarda hareketli gelişmeler yaşanıyor. Mauro Icardi'nin uzun süreli sakatlığının ardından golcü arayışlarına devam eden Sarı Kırmızılı ekibin gündemine sürpriz bir ismi geldi.
İşte tüm ayrıntılar. Devre arası transfer çalışmalarına başlayan Cimbom'dan sürpriz bir hamle geldi. Icardi'nin sakatlığının ardından yeni bir golcü arayışlarına başlayan Galatasaray rotasını Fransa'ya çevirdi. Galatasaray, Fransa Lig bir ekibi Lyon forması giyen ve ilk on birde forma şansı bulmakta oldukça zorlanan Gürcü futbolcu George Mikautadze'yi transfer listesine ekledi. Kısa zamanda oyuncu ve kulübüyle temaslarına başlaması beklenen Sarı Kırmızılıların Ocak ayında yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istediği belirtildi. yirmi dört yaşındaki yıldız futbolcu bu sezon Lyon formasıyla yirmi resmi maçta görev aldı. Bu maçlardan yedisine ilk on birde başlayan George Mikautadze, altı gol ve bir asistlik performans sergiledi. Santrfor mevkisinde forma giyen Mikautadze, sol kanat ve forvet arkasında da görev yapabiliyor. Gürcü Yıldız'ın kulübüyle iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Gürcistan milli takımı formasını otuz beş kez giyen iki bin doğumlu futbolcu, bu maçlarda on altı gole imza attı. George Mikautadze'nin güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olarak gözüküyor. Sarı Kırmızılılarda sevindiren gelişme. Yıldız isim takımda kalacak. Süper Lig'in son şampiyonu Galatasaray'da performansıyla Sarı Kırmızılıları kendisine hayran bırakan yıldız futbolcuyla ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yıldız futbolcu son olarak teknik direktör Okan Buruk'a takımda kalacağını iletti. İşte son dakika haberinin detayları. Galatasaray'da flash isimler gündeme gelirken oldukça dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Son dakika edinilen bilgilere göre performansıyla bu sezon taraftarlardan büyük alkış alan Davinson Sanchez'in ayrılık iddiaları ise devre arası için geçerli değil. Her ne kadar adı Avrupa devleriyle anılsa da yıldız savunma oyuncusu Okan Buruk ile yaptığı görüşmede sezon sonuna kadar Galatasaray'da kalacağını söyledi. Bu gelişme sonrası Galatasaray bir nebze olsun rahat bir nefes almış oldu.